Herkese kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Bugün nereye gidiyoruz? Bugün bir yere gidiyoruz. Ben de bilmiyorum. Pınar sen biliyor musun?
Hayır.
Pınar da bilmiyor. Ya benim de haberim yok, Pınar'ın da haberi yok.
Bilmiyorum.
Yani bilmiyorum yani.
En son annemlerdeydik.
En son anam bahçe kazıyordu. Dedim Semoş vicdanım rahat değil. Gidiyorum ama git ağzına yumruğum senin dedi. Yani öyle işte Pınar'la bir şeylerimiz var. Bunları dedik hem konuşalım, biraz tartışalım. Biraz görelim. İşte bakalım hani sonucu nereye varacak, ne yapacağız. Öyle bakalım, bakalım bakalım. Hem dedik sizler de şahit olun. Al kolum vardı.
Evet.
Yani olur öyle şey.
Hı.
Oraya da hep araba park ediyorlar. Orada kaza sebebi. Kaçtır? Arkada da camlar var ya. Bardak bardak var. Sessiz olun. Artık <laughs> yani. Sen şey yap. Biz birazdan geliyoruz arkadaşlar. Pınarcığım diyor ki
Sen giriş yap sen.
bir baktım başlatmış videoyu. Neyse hallettik, camları falan topladık da arkadaşlar. Böyle geldik. Pınar'cığımda şimdi bir konum var. Oradaki abla da sağa dön diyor. Pınar da sola dön diyor. Ben de sağa dönüyorum. Pınar diyor ki o karıyı mı dinleyeceğim, beni mi dinleyeceksin diyor.
Beni.
Ya beni diyor işte bak yanlış yollara sürüklüyor arkadaşlar beni.
Evet.
Yani neyse.
Yarın biz nereye gidiyoruz?
Yarın nereye gidiyoruz? İşte geçen hafta da video attık. Yarın 4 gün önce mi?
Geçen hafta değil, 4 gün önce attık.
Ha.
<laughs>
Yüklemedi çünkü Wi-Fi'ye bağlanıp internetime bağlandı falan filan, öyle yükleyemedim onu.
Evet.
O yüzden yüklediğim zaman da fırsatım olmadı. Ondan atamamıştım. 4 gün önce söylemiştik yarın bir yere gidiyoruz diye.
Ama kimse de fark etmemiş onu, biliyor musun?
Demek ki ileriye sardırarak izliyorsunuz.
Sormamışlar.
Ayıp değil mi Örbi? Ha?
Evet, kimse sormamış demiş, sürpriziniz ne dememiş.
Ayıp. Kapat ya. Kapat, kapat. Ha, kapat.
Kapatayım mı? Yok, kapat.
Kapat. Kapat.
Işık.
Neyse Pınar beni zorla ikna etti. Tamam hadi kapat kapat dedik ama oraları kesmem büyük ihtimalle. Zorla ikna etti, yoksa arkadaşlar çekmeyecektim yani gerçekten. Hiç kimse mi fark etmedi yani. 5 milyon 88 milyon işte insan var. Hiçbiri mi fark etmedi, ben bunu anlamadım.
Az.
Neyse Pınar'la şimdi biz gerçekleri ha.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Evet.
Kaydı telefon.
Ya kaydı telefon. Pınar elinde bir elinde şey bir elinde telefon olunca hani şey dumansız hava sahası öyle oluyor. Pınar'la biz gerçeklerle yüzleşmeye gidiyoruz. Bakalım ne olacak. Pınar'a dedim ki kedi gibisin vallahi dedim. Hep dedim dört ayağının üstüne düşüyorsun dedim. Niye öyle dedin ki dedi. Vallahi bilmiyorum dedim ben dedim.
Diyesim geldi içimden dedim. Mart'ta doğdum ya o yüzden de dedi. Mart'ta doğdu ya. Mart'ın kaçıydı?
12'si.
Ha,
12 Mart.
12 Mart. Yani yarın oluyor.
Evet.
Yarın Pınar'ın doğum günü. Allah rahmet eylesin. Bilmiyorum, Ramazan'da girdi.
Evet.
Yani bugün Ramazan'ın ilk günü olacak.
Evet.
Arkadaşlar. Ramazan'ın ilk gününden bahsediyoruz. Havalar karardı, o yüzden arabanın ışıklarını açtık. Öyle hala gidiyoruz. Hala yoldayız.
Yani bende kedilerin şansı var herhalde Mart ayı.
Ben kedileri çok seviyorum ya, o yüzden yanındasın.
Ben de mi kediyim? <laughs> İğrençti.
Vallahi kedi bir köpek baligisi görmedim. Gıdını satla gibi. Şaka şaka. Ben böyle şey yapıyorum. Mecazi anlamda söylüyorum aslında ama bunlar anlıyor. Anlamayan arkadaşlar için de ayrıyetten söyledim. O yüzden bunu da belirtmiş oldum arkadaşlar.
Evet.
Neyse ben de merak ediyorum. Bakalım ne olacak, ne bitecek.
Bu arada görüntü biraz kötü olabilir, kusura bakmayın.
Gayet güzel bence.
Evet. Yok, ilk en başta.
Sıkıntı yok. Ha, yok, o zaman hava aydınlıktı, bir anda kararıyor.
Evet.
Kış ya. O yüzden hava erken kararıyor.
Kış. Doğru.
Elim kaşındı. Neyse yavrum, benim kolum yandı, hadi. Yürü.
Vallahi de.
Yürü.
Ay kandırıyorsun.
Tepkini merak ediyorum.
Kandırıyorsun.
Yürü. Aa. Meşalem bitecek ama.
Ne?
Meşalem bitecek, yürü.
Yürüyorum.
Bekle. Ha?
Bu da ben gölgeyim.
Yok. Ha,
Kandırdı.
meşalem bitti.
Bizim şarkı. Bizim şarkı.
Pınar'ı 2 saatten beri kandırıyorum. Fırat diye bir tane yavşak arkadaşım var arkadaşlar. 2 saatten beri var ya, beni halden hale soktu yani, öyle böyle değil. Yani bilemezsiniz bile. Doğum günü kutlu olsun.
Ben.
Pınar bugün doğum günü. Bana da Fırat vesile oldu bir şekilde. Bu müzik ama telif yerim yavrum.
Bizim müzik. Heh.
Evet, bizim müzik. Fırat da arayıp arayıp duruyor. Pınar'da çaktırmamaya çalışıyorum. Hani oğlum mumları yakmamışsın, bir şey yapmamışsın. Sen ne biçim bir insansın? Ne?
Böyle böyle. Ha, ne?
Niye kandırdın?
Onu sen yakacaksın, ben mi yakacağım?
Pınar'ı kandırıyorum 2 saatten beri orada.
Ağlayacak.
Ha, o ağlayacaktı, ben ağlayacaktım falan, anlamasın. Diyor doğum günümü kutlayacaksın değil mi? Diyor yok diyorum, benim bir tane çocuğum var. <laughs>
Hayır.
En son ona döndü yani iş. Bir tane dedim çocuğum var, bakar mısın? Bakarım diyor ama diyor kimden diyor. <laughs>
Ağlarım ama.
Ha, ağlama otur.
Ağlayayım mı şimdi?
Yok otur.
Çünkü kandırdı.
Ya olsun.
Şu çantamı çıkarayım.
Ha, ver çantayı.
Ama şunu çıkarmayayım.
Yani çıkarma, soğuk çünkü. Hani oğlum soba yok mu burada? Ne? Ha, alttan ısıtmalı mı? Ha? <laughs>
Ha?
Yarın da bir yerlere gidecektik. Araba arıza verdi. Dedim böyle böyle. Dediler, bu da dedi şimdi lan dedi hani yarın doğum günü ya normalde. Dedi şimdi doğum günüme denk gelir falan filan. Buradan ablası izliyorsa selam olsun. Çok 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 kez selam olsun. Hani evet. Fırat'ın kör gözü arkadaşlar. İçindeki mumu görmemiş. İyi ki doğdun hayatım.
İyi ki aldık. Benim doğum günüm ama alsın.
Ben doğmadım, sen doğdun hayatım.
Alsın.
Heh. Şöyle.
Benim doğum günüm, senin doğum günün, senin doğum günün yine de.
Yine senin doğum günün, evet. Biliyorum.
Birlikte üfleyelim.
Pınar sürpriz yapacağım diye canım çıktı. Normalde bir pasta, bir kek falan alıp üfletecektim de. Dedim bir şansımı deneyeyim. Fırat'ın da öyle ablası falan organizasyon işleri yapıyor Riva'da.
Organizasyon.
Değil mi? Yapıyor mu?
Evet.
Yapıyor. İsteyen arkadaşlar olursa da yardımcı oluruz. İndirimli bir şekilde hani ablam kabul eder mi acaba? Şu an samimiyetimle soruyorum yani. Ablası da kabul edermiş, kafa sallıyor. Cevap ver de onlar da duysun. Yani ben kendi kendime konuşuyormuş gibi oluyorum.
Evet, sıkıntı yok. <laughs> Sorun.
Yani Riva'da organizasyon işleri var, deniz kıyısında ama.
Evet, derede.
Deniz kıyısında işte burası nereydi?
Evet.
Burası
Taşımandı.
Paşa Mandıra.
Paşa Mandıra, evet.
Paşa Mandıra'da böyle balonların içinde falan yüzen evlerimiz de vardı ama onları kaldırdılar.
Onları kaldırdılar.
Evet, belediye tarafından, devlet tarafından kaldırıldı. Neyse, sen bir üfle hayatım, ondan sonra konuşayım ben.
Üfleyelim mi? Birlikte üfleyelim. Ben dileğimi dileyim.
<laughs> Sen üfle. Ha, ben de bunu üfleyeyim o zaman.
Tamam, dur. Ben dileğimi diledikten sonra isteyeceğim.
3.
Hayır. <laughs> Hadi bir, iki.
Evet. Alkış. Yüzüne vur oğlum, yüzüne, kendini çalma. Ha, tamam.
Hadi bana. Teşekkür ederim.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Evet, velhasıl kelam öyle. Yani bu organizasyon işlerimiz tanıdıklarımız tarafından var. Eğer isteyen olursa işte arkadaşlar, gençler falan filan onlara da işte yani enişte sen de şimdi izliyorsun hani yengeme yap da bir güzellik yani bir evlilik tazele de yani bir getir bir görsün. Ya şimdi oradan bakıyorsun ama yani duyuyorsun değil mi beni? Ha. Öyle. Ben de Pınar'ı ayaküstü uyutacağım diye bir ton can çekiştim orada.
Kandırdı beni.
Şimdi şarap bardağı koymuşsun. Şarap da getirsin, eşek değilsin ya.
Yarın Ramazan.
Ya yarın ne?
Bugün Ramazan.
Bu yarın,
Bugün değil. Bugün Ramazan.
Bugün Ramazan.
Ha.
evet, bugün Ramazan.
Niye bozuyorsun oğlum ya? Tamam 12'ye geçmedi saat ya. <laughs> Şarap bardağını niye koydun o zaman?
Tamam.
Münafık. <laughs> Tabii ki de işin şakası, biz sarı, kara, kara kola, sarı kola bir şeyler içeceğiz. Şimdilik biz geçelim. Fırat da donmuş. Biraz ısınsın arkadaşlar sobada.
Evet. Fırat sana da teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Her işime koşuyor işte buradayken. Sağ olsun. Ben de ona yetişmeye çalışıyorum.
Hayatım, nişana Evet, içini göstereyim dedim. Burada <laughs> bize şal getirdiler. Battaniye, üşüyoruz diye.
Ne yapıyorsun lan? Anam. Benim tutturayım da.
Söylemesi ayıptır.
Gel gel.
Yemek de yedik hep birlikte.
Evet. Canım benim, yemek yedik hep birlikte. Karnımızı doyurduk. İlk saatten beri oturuyoruz.
Evet.
Sohbet, muhabbet.
İçerisi böyle. Şöyle göstereyim.
Evet, ayrı kalacağız. Fırat saymadan başladı arkadaşlar. Biz birazcık üşüdük. O da geldiğimizde sobayı yakamadık bir türlü.
Evet.
Ondan sonra anladık falan filan, yaktık bir şekilde. Öyle hayatım. Doğum günü tekrardan kutlu olsun.
Evet. Teşekkür ederim. Her şey için çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok mutlu oldum.
Ne demek?
Hiç beklemiyordum.
Ben de beklemiyordum. Ben normalde bir tane pop kekin üstüne bir mum dikip <laughs> getirecektim.
Gerçekten. O da en güzeli ki benim için.
Yani benim için de en güzel, en doğalıdı. Pınar diyorum ya bak. Kuman beni andı.
<laughs>
Fırat da bana doğum günümde pop kekin üstüne mum yakıp gece 12'den sonra
Evet, aynı anda aramıştık herhalde.
ya o önce aramıştı ya sen önce aramıştın. Emin değilim.
Ben aradım.
Ha. Sen mi aradın?
<laughs> Niye konuşmuyor?
Konuş oğlum, konuş la.
Ben aradım.
Sen mi aradın?
12.001 geçtiğinde ben aradım.
Ben 00'da ben aradım. Ben de aynısını mum yaktım.
00 olmuyor. Tam 12 oluyor. Ben geçince aradım. Tam doğum gününe girince.
Hayır, ben aradım.
Ben bir
Tamam neyse,
<laughs> İçkinin kavga çıktı.
de manda...
kavga Benim için. Fırat kaçamam da.
Ama peş peşe aradık yani.
Fırat kaçamam da.
Hatta şey gözlerim dolmuştu.
Olabilir. Neyse Fırat'a popkekin üstüne falan işte mum üfleyip bana iyi ki doğdun Mustafa ya şa falan bir şeyler dedi. Öyle yani. Tabii kış ayı bir de Mart hani gerçekten soğuk ama ısındı içerisi. Hani buralar buğusuz, oralar daha çok buğulu falan.
Evet.
Şu an gözükmüyor büyük ihtimalle. Öyle yani biz yavaştan çıkalım, siz de bir şeyi görün. Ben de geçerim kamera arkasına, orayı da gösteririm.
Evet.
Böyle yavaş yavaş gelelim.
Her şey için teşekkür ederim gerçekten. İyi ki var.
Rica ederim. Sen de iyi varsın.
Nice birlikte güzel yıllarımız olur inşallah. Yıllarımız olur.
İnşallah. İnşallah. Şöyle dışarıdan da size göstermek.
Ama ikimiz aynı anda sığmayız.
Dur ben geçeyim.
Aa, sığdık.
Ben yan geçince sığıyoruz hayatı.
Öyle.
Evet.
Evet. Çok güzel.
Şöyle.
Gerçekten biz bayıldık.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Fırat'ın ablası da bu işi yapıyormuş. Hatta yaza hazırlık yapıyorlar. Böyle bir şeyleriniz olursa yani çoluğunuzun, çocuğunuzun,
Orada gözüküyor mu?
Turşihan'ın, Rızık Zamanı'nın <laughs> yani gözüküyoruzdur ya. Gözüküyoruz mu? Yok. Ha,
Karanlık, yüzünüz
Şöyle
olsun.
gözükmüyor.
gelelim mi?
Olsun. Yok.
Yine de gözükmüyor.
Yani içeri
Ha, öyle gözüküyor.
Heh.
şöyle bir. Merhaba.
Böyle yapalım mı?
Böyle arkadaşlar işte doğum gününü kutlayalım dedik. Böyle Riva, Paşa, Mandıra tarafında falan güzel arkadaşlarımız var. Gerçekten de güzel ilgileniyorlar her şeyiyle. Tabii benim arkadaşım olduğu için pek bir şeyde yorulmadım ama olsun yine canı sağ olsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ne demek.
Ama eğer siz de isterseniz
Ama kıskandı yani.
Fırat yorumlara yazabilir ablasının adresini.
Yani yorumlarda söyleyebiliriz ablasının adresini falan.
Evet.
O da iletişime geçerler, geçmezler. İşte Instagram sayfası vardır veyahut orayı yazarız, orayı söyleriz. Böyle. Bizden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Çok güzel gerçekten.
Pınar'a da bayağı bir maval okudum. Böyle bir arada bir ben kendim bile inandım yani Fırat'ı bekleyene kadar. Gerçekten. Fırat da anasını satayım hani ebem gibi uyuşuk uyuşuk. <laughs>
Zaten buraya girdiğimdeki yüz ifademden yani neler konuştuğumuzu <laughs> bilin ki yani bilmiyorsunuz ama o anki şokum ondan da olabilir yani böyle tepkisizliğim falan.
Evet. Az buçuk söyledik zaten.
Evet.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyoruz. Mutlu kalın.
Evet.
Görüşmek